Abdulkadir Selvi. Ankette Erdoğan neden kazandı, Kılıçdaroğlu neden kaybetti diye soruldu. Seçim bitti ama Erdoğan'a oy verenler neden verdi, Kılıçdaroğlu neden kaybetti sorularına ışık tutan kapsamlı bir araştırma yapılmamıştı. Seçim sürecinde yaptığı anketleri sık sık paylaştığım Optimar, Temmuz ayı araştırmasında bu sorulara yanıt verince sıcağı sıcağına paylaşmak istedim. Bir de bizde başarılı olma olana hakkını teslim etme alışkanlığı pek yoktur. Optimar hem bu seçimlerde hem önceki seçimlerde hata payı içinde nokta atışı isabetli araştırmalara imza attı. O nedenle Hilmi Daşdemir ve ekibini kutluyorum. Anket firmaları yanılttı. Bu seçimlere anket firmaları damgasını vurdu. Kemal Kılıçdaroğlu anketlerin açık ara farkla kazanacaklarını gösterdiğini söyledi. Ali Babacan anketlerde öyle büyük bir farkla kazanacaklarının gösterildiğini söyledi ki o nedenle kaybedersek ne yaparız diye bir B planı yapmaya ihtiyaç duymadıklarını söyledi. Muhalif anket firmaları Kılıçdaroğlu'nun ilk turda yüzde altmışla kazanacağını iddia ediyorlardı. O dönemde bu anket firmaları en büyük zararı Kılıçdaroğlu'na verecekler diye uyarmıştım. O firmalar şimdilik sahneden çekildiler. Şimdi buraya yazıyorum. Yerel seçimlerle birlikte o firmalar yine ortaya çıkacak ve muhalefetin on puan farkla kazandığını gösteren anketlere imza atacaklar. Erdoğan'a neden oy verdiler? Şimdi gelelim Optimar'ın on on dört Temmuz tarihleri arasında Türkiye genelinde iki bin üç yüz elli kişi üzerinde yaptığı araştırmadan çıkan sonuçlara. Optimar'ın yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde Erdoğan'a neden oy verdiğiniz sorusuna ankete katılanların yüzde yirmi bir nokta altısı güvenilir olması yanıtını vermiş. İlk sırada Erdoğan'ın güvenilirliği geliyor. Başarılı liderlik göstermesi diyenler ise yüzde on yedi nokta yedi ile ikinci sırada yer alıyor. İstikrarı sağlaması diyenler yüzde on yedi nokta üç ile üçüncü sırada gelirken onu yüzde dokuz nokta altı ile C H P H D P ilişkisini desteklememesi takip ediyor. Hizmet odaklı olması. Hizmet odaklı olması diyenler yüzde dokuz nokta bir ile önemli bir oranı tutarken onu yüzde altı nokta üç ile geleceğe yönelik projeler üretmesi diyenler takip ediyor. İstikrar ve iktidarın devam etmesini isteme ise yüzde beş nokta sıfır ile önemli bir oranda. Dini görüşe uygun politikaları ve uygulamaları benimsemesi ise oy tercihinde yüzde dört nokta iki oranında çıkıyor. Diğer başlıklar küçük oranları gösterdiği için yazıyı uzatmadan Kılıçdaroğlu ile ilgili verilere geçmek istiyorum. Kılıçdaroğlu'na neden oy verdiler? Kılıçdaroğlu'na oy verenlerde ilk sırada iktidarın değişimi geliyor. Ankete katılanların yüzde on altısı Kılıçdaroğlu'na mevcut iktidarın değişmesini desteklemesi için oy verdiğini söylüyor.
yüzde on dört nokta iki ile ikinci sırada ise ekonomik durumun düzelmesine yönelik politikalar geliyor. Suriyeli sorununun çözümüne odaklanması yüzde dokuz nokta dokuz ile üçüncü sırada gelirken onu yüzde dokuz nokta beş ile dürüst ve güvenilir siyasetçi seçeneği izliyor. Atatürk ilkeleri. C H P seçmeni açısından çok önemli olan Atatürk ilke ve devrimlerine bağlılığı yüzde yedi nokta dokuz ile beşinci sırada yer alırken onu barış, huzur, adaletin sağlanacağına olan inanç takip ediyor. Fark var. Optimar anketi incelendiğinde Erdoğan'a oy verenlerin ezici çoğunluğu onun liderlik özellikleri nedeniyle oy verirken Kılıçdaroğlu'na oy verenlerin önemli bir kısmı mevcut iktidarın değişmesi için desteklediğini ifade ediyor. Muhalefet neden kaybetti? Optimar'ın anketini muhalefetin mercek altına alıp incelemesinde fayda var. Çünkü ankette muhalefetin başarısızlığının sebebi ne diye ayrıntılı sorular sorulmuş. Ankete katılanların yüzde yirmi beş nokta biri muhalefetin etkili bir vizyon ve politik ortaya koymadığını gösteriyor. Bu sonuca dikkat edin. Ekrem İmamoğlu'nun seçimlerden hemen sonra değişim diye ortaya çıkmasının altında da bu veri yatıyor. Ankete katılanların yüzde on dokuz nokta üçü başarısızlığın nedeni olarak Kılıçdaroğlu'nun aday gösterilmesini işaret ediyor. Çok ezici bir sonuç değil ama başarısızlıkta Kılıçdaroğlu'nun adaylığının ikinci sırada gelmesi önemli. Üçüncü sırada yüzde on iki nokta altı ile halkın değişime direnci deniliyor. Onu hükümetin başarılı ekonomi politikaları ve refah artırma çabaları izliyor. Demek ki her şey boş tencere iktidarı götürmüyormuş. Halk iktidarın tencerenin içini doldurma ve refahı arttırma çabalarının da farkındaymış. Muhalif medya kazandırdı mı? Beşinci sırada yüzde on nokta beş ile halkın güvenlik ve istikrar ihtiyacının hükümet tarafından karşılanması gerekirken son sırayı yüzde sekiz ile seçim sürecindeki propaganda ve medya stratejilerin muhalefette eksik olması gösterilmiş. Şimdiye kadar birçok seçim takip etmiş bir gazeteci olarak buraya bir ek yapmak istiyorum. Muhalif medyanın kullandığı dil Kılıçdaroğlu'na zarar verdi. Sadece Kılıçdaroğlu mu kaybetti? Optimar anketinde muhalefetin kaybetmesinde en büyük pay kime ait diye sormuş. yüzde kırk dört nokta altı gibi ezici bir çoğunlukla ilk sırada Kemal Kılıçdaroğlu geliyor. Doğrudur. Seçimi lider kazandırır, lider kaybettirir. Ama bir ittifak halinde girildiği için diğer isimler de sorulmuş. Kılıçdaroğlu'nu yüzde on dokuz nokta iki ile Meral Akşener takip ediyor. Akşener, kumar masası diyerek kalktığı altılı masaya tekrar oturdu ama bu arada oy oranını aşağı çekmiş oldu. Ekrem İmamoğlu başarısızlıktan sadece Kılıçdaroğlu'nu sorumlu tutuyor ama seçmenler aynı fikirde değil. Üçüncü sırada başarısızlıktan Ekrem İmamoğlu sorumlu tutuluyor. İmamoğlu başarısız diyenlerin oranı yüzde on yedi olurken Mansur Yavaş diyenler yüzde on iki nokta bir ile dördüncü sırada geliyor.
İmamoğlu ve Yavaş'a zarar verdi. Meral Akşener bir operasyonla Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ı da Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak vitrine yerleştirdi ama seçim kaybedilince onlar da kaybetmiş oldu. Akşener, İmamoğlu ve Yavaş hamlesiyle siyaseten darbe yemelerine neden oldu. Muharrem İnce yürütülen ahlaksız bir kampanya sonucunda Cumhurbaşkanlığı adaylığından çekildi ama buna rağmen ankete katılanların yüzde yedisi Muharrem İnce'yi sorumlu tutuyor. Demek ki çekilmeseydi başarısızlığın faturası Muharrem İnce'ye kesilecekti.